Aşağı doğru gidiyor değil mi? Aşağı doğru gidiyor. Açtıkça gidiyor. Buraya adamlar kepçelik veya başka bir şey yapmamışlar. Sonradan üstüne bir daha şuraya
2022 yılından beri Zile Antik Tiyatrosu'nu kazmaktayız. Zile zaten çok kadim bir medeniyete sahip, tarihi geçmişe sahip önemli bir merkez. Baktığımız zaman bugünkü ismi Zile ama yani tarihe uzandığımız zaman, tarih geçmişine baktığımız zaman aslında buranın geçmişinin Hitit dönemine kadar uzanmış olduğunu ifade edebiliriz. Yani Hitit döneminde Anzilya, antik çağda Zela, bugün Zile olarak adlandırılan bir isme sahip olduğunu ifade edebiliriz. Yani dolayısıyla çok önemli, kadim ve zengin bir tarihe geçmişe sahip olduğunu söyleyebiliriz. Şimdi baktığımız zaman mozaiğin bulunduğu alan anladığımız kadarıyla bizim kazı yaptığımız alanın biraz uzağında, 100-200 metre uzağında. Dolayısıyla bu antik Zela'nın aşağı şehrindeki kalıntılarla ilgili olması gerekiyor. Dolayısıyla biz Zela'da biraz önce ifade ettiğim gibi 2022 yılından itibaren antik tiyatroda kazı çalışması yapıyoruz. Antik tiyatrosuyla, işte Zela Kalesi'yle, basamaklı tüneliyle, kaya mezarıyla Zile'nin bir kez daha çok önemli bir merkez olduğunu bu kaçak kazılarla ortaya çıkartılan mozaikle kanıtlamıştır.
İlerleyen süreçte tabii kazı çalışmaları devam ettiği zaman oraya doğru bu kazılar genişletilirse Zile'nin tanınmasına ve bu alanın turizme kazandırılması anlamında bunun önemli bir unsur olacağını düşünmekteyim.